Müsü!
Allah'ın gavuru durur mu hiç?
Kusura bakmayın. Bonjour monsieur. <laughs> Monsieur merhaba. Guten Morgen. Biz şimdi ailece yolda kalmışız. Otobüs felaketzedesiyiz. Anlaşıldı mı? Dur ulan, Alamanı kızdıracaksın şimdi. Kusura bakma, ne de olsa Türk iş bir çocuk, aile çocuğu bu. Biz hepimiz kaldık. Şu gördüğün horoz bile yolda kaldı. Bilmem anlatabilir, Türk iş horoz. Hep beraber... Aman be, anlamıyor, boş boş bakıyor benim konuşmama. Kızım baksana, bu benim konuşmamdan anlamadı. Nece anlar bu Alaman?
Entschuldigen Sie, können Sie uns mitnehmen? Unser Auto ist kaputt geworden.
Kommen Sie, bitte.
Bizi arabasına alıyor.
Ha? Aman bizi de bizi, hadi koşun.
Wohin fahren Sie?
Nach Süden.
Sehr gut, ich fahre auch nach Süden. Wenn ich ein anderes Fahrzeug finde, kann ich aussteigen?
Ja.
Niye lafın arasında yuh çekiyor ikide bir, bize mi kızdı?
Aman amca, yuh demiyor, ya diyor. Yani evet diyor.
Sen söyle şu Alamana biraz yavaş sürsün arabayı. Ha?
Können Sie nicht langsam fahren, mein Herr?
Kuzum söylesene şu Alamana yavaş sürsün.
Söyledim ama ters anladı herhalde.
Aa, eyvah, bu da sağır galiba. Sinekeli dememişler ki sağırlar birbirlerini ağırlar diye.
Kız bana bak, galiba bu senin telaffuzunu pek sökemedi.
Aman amca.
He?
Hani öyle diyorsun, bal gibi bizim kızım laflarını anlıyor. Konuşuyorlar işte.
Anne kenara ben geçeyim mi?
Oğlum rahat dur sana.
Otur.
Geçsem sanki mi?
Otur oğlum.
Otur lan, otur.
Otur.
Lan. Ya bak, Alman arada bir yan yan bakıyor, seni gözüne kestirdi galiba. He? Vallahi vallahi.
Amca.
Bırak şimdi amcayı, bizim gözümüzde kaçmaz, herif ikide bir yan yan bakıyor.
O ne biçim laf öyle? Hele bir yan baksın, pabucumun topuğunu yeri kafasına.
Anne çişim var.
Oğlum sabret, Allah Allah.
Vallahi işerim ha.
Olur mu öyle şey? Otur bakayım.
Come on vizit uslu otur, come on. Kızım söyle, köşede ineceğiz biz, söyle. Kuzum söylesene şu kavşakta ineceğiz diye söyle. Ne? Aman, Alman'a malum oldu durdu.
Seni mi?
Aman bu durmak falan diye öldürdü herif bizi. Bir dur dedik, öyle durulmaz. Her şeyin bir usulü kaidesi vardır. Hadi bakalım, hadi. İnin.
Hadi.
Kommen Sie bitti, hadi bakalım inin.
İnelim hadi.
Oğlanın çişi var, hadi.
Hadi geliyorum, geliyorum.
Koşun. Hadi horoza mukayyet ol, horoza mukayyet ol. Hadi gel kadın, gel. Hadi.
Ne adammış be!
Aman be, üf, üf.
Hey amca!
Ha?
Ah.
Nece?
Ben Türk'üm, Türk! Hadi hoşça kal!
Aa, Türkmüş Türk.
Ne?